Arkadaşlar selam. Bugün midde Lunox oynayacağım. Niye Lunox <laughs> oynuyorum ama? Wanwan açık kaldı. Ben o kadar kötü Wanwan oynuyorum ki Sepora Wanwan oynuyor, ben mid'e geçtim. Düşün bak, o kadar kötü Wanwan oynuyorum. Çardan'a nefret ediyorum bu arada. Oynamak falan istemiyorum. Öğrenmek de istemiyorum. Wanwan benden uzak olsun. İşine bak kardeşim Wanwan. İşine bak. Benden uzak, Allah'a yakın. Ha, güzel hasar yiyeceğiz. Selena'dan W yedik. Toparlarız ama ya. Bir tane daha yemememiz. Aa, öldük bu arada. Tamam, sıkıntı yok. Geliyorum oraya. Bunda ilan var. Selena'dan stun yememem lazım. Oradan deneyecek. Vallahi ucuz kurtulduk. Kıl payı böyle ufaktan yanımızdan geçti. Korktum lan. Ölebilir bu arada. Şunu atacağım mecburen. Tamam, oyuna kill'le başladık. İlk kill'i biz aldık. Siftahı biz yaptık. Devam. Onun şeyi vardı bu arada. Ölür o. Slow'u verdim. Bir tane vurdum aradan. Temiz. Şuna da vurdum. Buradaki fight win gibi. Selena stun attı. Selena stun attı. Vurdum. Selena şey içeride. Yine vurdum onu. Hop, stun geldi. Burada düş. Aa, ikisi <laughs> beraber nasıl düştü bunların? Neyse, biz gayet iyi durumdayız. Mükemmel durumdayız hatta. Çeker mi? Sen nesin ya? Vallahi 10 numara çekti. İyi orta açtı, gol attık. Şöyle hasar vursam yeterli, zaten kesemem onu. Bak mesela bu hareketim kesemedim evet ama bayağı bir tempo kaybettirecek ona. Bak o yine fazla açıkta ve ölür o. Sarıyla vuracağım. Yine Selena'nın stun'ı dibimizden geçti. Bak mesela kimin sayesinde bu maviyi alıyoruz şu anda? Ben Karina'yı dürtmesem, base attırmasam alabilecek miydik? Ama işte bak ben o kadar şey yapıyorum, bana bunu salması lazım. Ayıp, daha da tempo falan kaybettirmeyeceğim Karina'ya. Bir gold lane'e uğrayalım bakalım. Şeyde gidelim, morda. Bizi görmedi hala. Hala görmedi. Franco'yu da görmedi bu arada. Baba baba drrrr. Güzel. Selena iyi oynuyor ya bu arada. Manam yok benim yalnız. Oraya devam ediyor ama ben arkasında yokum. Olmalı mıyım peki? Gerçi ultisi yok ki ya. Ultisi yokken zor kesmemiz ama. Bak Selena... Pardon, Karina burada intihar etti.
Geldim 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 geldim. Ona flash atarım da değmez ya. Ih. Torçladık. Ikınmanın faydaları. Sarım var. Önden bir tanklayıp. Evet. Geçmiş olsun. Spamlıyorum sarıyı bu arada. Şu flash'ı atacağım ben. Oradan bana sekmesin Karina. Morum var, morum var, morum. Ah, bir adım daha önde olsa. Karina şu ormana girecek olabilir bak. Bir tane daha, evet. Ben nasıl biliyorum orada olduğunu. Map maç. Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Bak sarı ultim geldi şimdi de. Selena harbiden iyi oynuyor ha. Map mi acaba? Onu kesemez diye devam etmedim ama kesermişiz lan. Güzel. Maşa geldi. Nerede bu maşa? Ölmüş. Gel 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 gel. Çok güzel. Oyunu şu an domine ediyoruz. Domine. Solo domination. Aha. Geldim, arkasındayım. Bunu kesemeyebiliriz bu arada. Ya çarp attıysa keseceğiz demektir bu. Tamam. Bana atlamaz herhalde. Yok, hiç umurunda bile değil. Al bakayım. Mid kule geliyor oradan. Bak atlarım ha. Ah, bu sefer olmadı. Şey, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Bana çarpmadı. Araba hala dolaşıyor bak bu arada. Ben hep bu bait'e kapılıyorum. Araba çarpmadı diye rahat rahat geziyorum. Sonra dönüp dolaşıyor. Bana tekrar bir çarpıyor. Bak flash'ım geldi. Jop'um da bitti. Evet, şöyle bir combo attım ama yani daha fazla kişi tutsa muazzam, mükemmel olurdu. Araba çarptı. Ih, vurduk. Orada ne oluyor? Onu ben alayım mı? Hayır. Orada Apex şey ya ultiledi Beatrix'i. Direkt gördüm onu. Burada da mavi gördüm. Vur maviye. Dur. Bak salmadı bu arada. Ben aldım. Çalmaya çalıştı. Sarım var, ona güveniyorum. Hop bir tane daha temiz. Şu komboyu hop son vuruşa diyecektim. Alamadık. Araba geldi. Şu an atlamayacağım. Biraz daha doğru bir pozisyonda.
Tamam. Selena'dan bir stun gelecek. Selena artık beni korkutmaya başladı ha. Korkuyorum bak o Selena'dan. Hop. E ben onu yemedim. Onu ben yemedim. Oraya combo atsam mı ki? Uy. Tırrrr. Bütün gücümle basıyorum diyecektim. Araba bana çarpmadı iyi ki. Sarım geldi. Geldim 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 gel. Ulan. Alamadım oradan bir şey. Aldım mı ya da? Yok alamadım alamadım. Beatrix ölmem değil mi? Yok ölmedim. Ama ölebilirim. Ama ölebilirim. <gasps> Daha çok intihar ettim. Sarı basmayı planlıyordum. Sniper'a geçtiğini sonradan fark ettim. Hatta tam fark ettim. O sırada mermisi havadaydı Beatrix'in. Neyse saçma sapan bir ölüş olmadan olmuyor zaten. İçeri bir combo atmak istiyorum. Bak şu an attığım combo var ya, parçalar rakibi. Çok fazla hasar vururuz. Gel bak, gel bakayım. Flash'ım da var. Her şeyim var. Ama bak kestiler bir kişi. Geliyorum ben. O buraya geliyor. Ama ona yetişemem ya. Ayağıma getirdi ama Apex. Flash atabilirim her an. Daha kimse yok ya rakipten. İki kişi kalmış sadece. Beatrix atayım mı? O bana bak. O beni kesti. Tek ölümüm ona ait. Vallahi Beatrix atacağım, izle. Sadece Beatrix'e olsa bile atacağım. Ama böyle olmaz. Aynı bu şekil. Beni korur musunuz? Ih! Karina bu arada harbiden bak stunları falan çok iyi deniyor bence. Biraz daha iyi takımda olsa yargılayabilir. Yeniden bir combo atabilirim ha. Araba ultiyi açtı. Geliyorum oraya sarımla beraber güvenli bir şekilde. Hop bak dodge'ladım bu sefer. Tamam. Morum geldi. Bir sarım geliyor, bir morum geliyor. Hepsi. Öleceğim ama öldüreyim badem. Yok enayi gibi öldük. Bitirin. Biter mi? Hayır bitmez. Van Van bırakmış, Red'e dönmüş Van Van. Şimdi geliyor. Ben oynasaydım madem, benden de kötü oynayan <laughs> varmış. Ay Allah'ım. Ya. <laughs> Ay. <laughs> Şu an Bak salmıyor bu arada. Ben çalıyorum. Yoksa salmayacak asla. Bu nereye çarpmış? Bir yere çarpmış rastgele. Son vuruşa bekliyoruz. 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 Şimdi. Ya abi aynı böyle. KD player olmak. Combo atacağım direkt. Göreyim bakayım bir kişi. Allah. Çok çok failledik. Bir de otomatik attı ya. Yani ben attım daha doğrusu da. Maşaya gitti otomatik atınca. Tamam böyle ölse de kabul. Kim ölürse ölsün artık. Tarayacağım öyle. Tamam Word her türlü oyunda biter zaten. Peki MVP'ye mal olur mu bu hareketler bize? Bakalım. Bakın. Yok ya alırız her türlü. Ver MVP'yi bakayım. Tamam temiz. Eyvallah. Maç böyle arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.